Alper hoş geldin. Bir hikayen var mı?
Var bir hikaye. yetmişli yıllar, seksenli yılların başı belki. Ben ortaokuldayım. Gençlerin kız arkadaşlarını muhallebiye götürmeye çalıştığı, abilerden ve babalar mahalle baskısından kaçınılan seneler. Ben de ortaokula başlamış yeni yeni Almanca sınıfında birkaç Almanca kelime bilen bir çocuğum. Komşunun çocukları benden büyük, yakışıklı delikanlılar, saçlar uzun, paçalar İspanyol. Kız arkadaşlarını tavlamaya çalışıyorlar. Bir yerlere götürecekler ama bahane de lazım. Bahane de Samsun Fuarı tabii. Samsun Fuarı'nda onların amcaoğulları bir ayakkabı standı açmışlar. Ayakkabı satıyorlar. Ayakkabıları satarken tabii onlara yardım etmesi gerekiyor birinin. Fuar kalabalık. Beni de götürmek istediler. Kız arkadaşlarını da çağıracaklar ama kız arkadaşlarına bir yalan söylemişler. Alper dediler. E sen de bizle gelmen lazım ama Almanca bir giyinmen lazım. Biz böyle bir yalan söyledik. Ben de abilerime yardım edeceğim ya, komşu abiler. Halam Hollanda'da işçi. Oradan bana bir pantolon getirmiş. Pantolon beyaz bir kot pantolon ama pantolonun üzerinde dil çıkaran patenler var. Kırmızı kırmızı. Sapsarı, kanarya sarısı ayakkabılar iki numara büyük bana. Bu arada cafcaflı da bir gömlek verdiler üstüme. E, baktılar şöyle bir, benim de saçlar uzun, kıvırcık. Dediler ki sana bir altın kolye takalım. Çıkardı kolyesini de bana taktı. Dedi ki bir kelime Türkçe konuşmayacaksın. Tamam dedim ben de, ne kadar ciddiyim. Kız arkadaşlarına buluşmalarına yardım edeceğim. Heyecanlıyım ben de. O taraklarda bezim yok ama ben de heyecanlanıyorum. Fuara girdik. Ben kesinlikle konuşmuyorum. Herkese bakıyorum. Merhaba diyorlar. Ya diyorum. İşte bildiğim kelimeler ich liebe dich, nein, ya adımı söyleyebiliyorum falan. O sırada kızlar geldiler. Nasıl seviyorlar beni, kucaklarına oturuyorlar. Dondurma ister misin derken ben dondurma diyorlar. Ben biliyorum ama isterim de diyemiyorum. Çocuğum, seviyorum dondurmayı. Kuru yemişler geliyor, mısırlar geliyor. Bütün bir gün böyle geçti. Akşam oldu, hava karardı. Fuar daha çok dolmaya başladı. Ben hep ayakkabıların başındayım böyle. Hiç kimse beni tanımaz zannederken ilkokuldan bir arkadaşım karşıdan göründü. İnşallah dedim beni tanımaz. Çünkü kızlar yanında benimle Almanca konuşmaya çalışıyorlar. Biliyorlarmış aksi gibi biraz Almanca. Ben ya diyorum, nein diyorum falan ama arkadaşım vardı bana. Alper? Ben, hı? Alper diyor, tanıyor musun arkadaş? İlkokuldan arkadaşım. Alper diyor, ben hiç oralı değilim. Babası kolundan çektiği gibi götürdü, kurtulduk ama kızlara da rezil olduk. Ben sonra bütün gece Türkçe konuşmaya başladım ama biraz da güven kaybına sebebiyet verdi bu. Öyle bir hikaye.